Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, şimdi küpe çiçeği ekiyorum, dikiyorum, tutmuyor, soluyor, kuruyor, tutturamıyorum diyen sevgili arkadaşlarım. Öncelikle bu videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi bugün küpe çiçeği ekeceğiz. Öncelikle toprağımı ve nasıl küpe çiçeği filizlerimi hazırladım. Onlardan size kısaca bahsedeceğim ve sonrasında çiçeğimizi ekeceğiz. Şöyle arkadaşlar, ben dün köydeydim. Köyden biliyorsunuz benim balkonumda küpe çiçeklerim var. Onlar kırmızı açıyor, pembe açıyor. Bu küpe çiçekleri ise beyaz açan cinsten. Yani beyaz beyaz açıyor arkadaşlar küpe çiçeklerim. Dün aldım bunları, filizlerini köyden. Bu şekilde suyun içerisine koydum. Aslında bunları suyun içine koyma sebebim köklendirme olsun diye değil. Ben hiçbir çiçeğimin filizini köklendirme yapmadan ekiyorum arkadaşlar. Sadece dün getirdim. Bugün ekeceğim için solmasın diye böyle suyun içerisine koydum. Demem o ki sizler de küpe çiçeğinizi ya da başka çiçeklerin filizlerini kopardığınız zaman hiçbir şekilde köklendirme yapmadan direkt ekebilirsiniz arkadaşlar. 3-4 tane köyden beyaz renk açan küpe çiçeği filizimi aldım. Şöyle göstereyim. Çıkarayım hatta, bunları zaten ekeceğiz. Bakın bu şekilde. Daha önceki videomda sizlere bahsetmiştim. Beyaz açan küpe çiçeği var köyde. Ondan alacağım diye bende yoktu. Bendekiler pembe ve kırmızı açıyor arkadaşlar. Şöyle 4 tane filizi almışım. Şimdi toprağımız. Toprağımı hazırladım ben. Bu topraktan zaten 2 gündür sizlere bahsediyorum. Biliyorsunuz köyden getirdiğim doğal gübreli toprak. Her çiçeğimi bununla ekiyorum. Her çiçeğimin saksı değişimini bununla yapıyorum. Toprağımı hazırladım. Şöyle yumuşacık, nemli bir toprak diyelim arkadaşlar. Saksım da böyle. Şimdi küpe çiçeğimizin ekimine, dikimine başlayalım. Evet. Şimdi arkadaşlar böyle bir filizimiz var. Bunu şu dalından şu şekilde koparalım. Evet. Bunu ekeceğiz. Bunu da yine toprağa bu şekilde sokacağım arkadaşlar. Ekeceğim yani. İnşallah bu da tutar. Şimdi gördüğünüz gibi filizlerimi ekiyorum. Çok basit. Zaten çiçek dikmeyen, ekmeyen yoktur arkadaşlar. Bu şekilde ne çok sıkıyoruz ne de gevşek bırakıyoruz.
Ben bir saksıya aldığım 4 tane filizi de ekeceğim. Aslında isterseniz siz farklı saksılara birer tane ya da ikişer tane ekebilirsiniz. Benim şu anda fazla saksım olmadığı için hepsini bir saksıya ekmek istiyorum. İleride büyüdükleri zaman farklı saksılara alırım. Bunun da kökü birazcık uzun. Bu şekilde keseceğim arkadaşlar. Filizimi küçülttüm. Tutmaz demeyin, çok güzel tutacak. İnşallah sonraki videolarımda bunun tuttuğunu, hatta açtığını sizlerle paylaşacağım sevgili arkadaşlarım. Özellikle küpe çiçeğinin ekimini, dikimini isteyen sevgili arkadaşlarım yorumlarda yazıyor. Bu videoyu onlar için de hazırlamış olayım. Kestiğim dalı da bu şekilde ektim arkadaşlar. Bunlar da filizlenebilir, yeşerebilir. Sakın atmayınız. Şöyle dalında minik minik yapraklar varsa onları alın. Sadece dal bırakarak da küpe çiçeğimizi ekebiliriz. Evet, 3-4 tane küpe çiçeğimizi bu şekilde ektim. Beyaz açan bir küpe çiçeği. Evet, şöyle baktığınız zaman düşmeyecek arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten çiçek ekenler bilir. Çok sık olmasın. Evet. Şimdi üzerlerine birazcık hazırladığımız topraktan ekleme yapacağız. Çok fazla boğmadan bu şekilde gübreli toprağımızdan koyuyoruz arkadaşlar. Küpe çiçeği nerede durmalı diyen sevgili arkadaşlarım, biraz da çiçeğimizi ekerken yorumlardan bahsedeyim. Küpe çiçeğim yaz kış balkonumda duruyor. Kışın 2 sene önce kışın evin içerisine almıştım. Küpe çiçeğim inanın balkonda daha güzel oldular. Bence yaz kış balkonda durmalı. Evet, kışın balkonda durduğu zaman yapraklarını döküyor, sararıyor ama kökü sağlam olduğu sürece baharda yeşeriyor arkadaşlar. Biraz da bakım, vitamin olduğu sürece küpe çiçeğimiz hem yeşeriyor hem de açıyor. Toprağımızı da yerleştirdik. Sonra üzerlerine can suyumuzu veriyoruz. Küpe çiçekleri suyu sever. Haftada en az, şurada topraktan gelmiş sanırım minicik bir böcek. Küpe çiçekleri suyu sever sevgili arkadaşlarım. Haftada en az 3 kere sulamamız gerekiyor.
Güneşi de severler. Güneşte güneş vitamini almaları gerek. Mutlaka güneşte olan küpe çiçekleri açıyor. Küpe çiçeklerinizi marketten ya da pazardan alıp evde saksı değişimi yapmak istiyorsanız ve mutlaka yapınız, tavsiye ediyorum. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Aldığınız küpe çiçeğini aldığınız pazardan, saksıdan çıkarın. Toprağını birazcık boşaltın. Sonrasında hazırladığınız saksıya saksı değişimi yapabilirsiniz ve mutlaka da yapın. Kendi hazırladığınız toprak ile daha iyi gelişiyor. Can suyumuzu da verdikten sonra küpe çiçeğimizin dikimi hazır. Tutar mı? Çok güzel tutar. Bunu sizlerle videolarda paylaşacağım. Tuttuğu zaman, açtığı zaman, büyüdüğü zaman ara ara videolarda bu küpe çiçeğimi göreceksiniz sevgili arkadaşlarım. Saksımızda bu. Hatırlarsanız bir hafta 10 gün oldu. Tek bir daldan küpe çiçeği ekmiştim. Hatta tomurcuk bile verecek demiştim. Gerçekten de verdi. Açmaya durdu arkadaşlar. Evet. Altlığımızı da koyduk. Küpe çiçeğimizin dikimi hazır. Bu şekilde yapın. Sizin de bir sürü küpe çiçekleriniz olsun sevgili arkadaşlarım. Evet, kısaca o çiçeğimi de göstermek istiyorum. Onu 10 gün kadar olmuştu biliyorsunuz, ektim. Sadece bir filizden. Bunun videosu var arkadaşlar kanalımda. İzlemek isterseniz orada ekmiştim onu. Bakın tuttu ve tomurcuklandı. İnşallah açacak. Bunu alırken, filizi koparırken hiçbir şekilde tomurcuk yoktu. O videomu izlerseniz ne demek istediğimi anlarsınız sevgili arkadaşlarım. Ektiğim zaman tuttu ve tomurcuklandı. İnşallah da açacak. Evet, görüşürüz sevgili arkadaşlarım. Bir sonraki videomda sardunya çiçeğinden bahsedeceğim. Sağlıcakla kalın.